Dondurma da bitti. Cips yiyor muyuz hala?
Bak sen. Kola, dondurma, cips, pizza. O küçük midende yer kaldı mı?
Böyle olaylı filmleri çok seviyorum. Şımartılıyorum. Sen hiç hayatında korku filmi izledin mi?
Hayatımda. Halacığım, beni yaşıtın sanmandan çok mutlu olduğumu söylemiş miydim sana? Hı?
Devriyelik bir durum yok oğlum. Arkaya da bir araba sabitleyin. Yüksel amirinize de öyle dedi dersiniz, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir şeyler duydum. Telefonda aramak içime sinmedi. Gidip bir bakayım dedim. İyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz. Kapıda beklemeyin, içeri girin.
Mersi.
Abimle Barca'dan haber var mı?
Timsahın kuyruğunu yakaladılar. Az kaldı az. Ee, Mustafa Kerimcan'ın hanımı nerede?
Adliyede. Bugün duruşması varmış. Gitmek istemedi ama zorla yolladım.
Aferin sana Ateş kız, aferin. Sen de böyle bir polis yakını kumaşı var. Dirayetli olmak lazım böyle günlerde.
Sizi bir yerden gözüm ısırıyor.
Halanın dükkanının önünde karşılaşmıştık. Ne haber?
Ne olsun işte, suçlularla uğraşıyoruz.
İşte bizde işler böyle. Nesilden nesile gidiyor. Ben Barca'ya bayrağı teslim etmiştim. Mustafa Kerimcan da sana mı teslim etti?
Aç mısınız? Anneme pizzası yaptı.
Ee, bana yasak, ben yiyemiyorum.
Hmm.
Hadi git götür.
Buyurun.
Aferin. Kendi derdinizi tasanızı çocuğa sıçratmamışsınız.
Elimizden geldiğince uzak tutmaya çalışıyoruz. Başarılı oluyor muyuz bilmiyorum.
Ben söyledim ya, daha ne istiyorsun? Ver bakayım ya. Teşekkür ederim.
Siz de mi polissiniz?
Ee, yok, ben ben emekliyim.
Emekli ne demek?
Çocukluk gibi bir şey. Ee, şimdi sen çalışmıyorsun ya, kafan rahat. Onun yaşlanınca olanı. Ben de çalışmayacağım, benim de kafam rahat. İkimiz de aynıyız yani.
Böyle mi yani?
Aynen böyle. Yalnız ikimizin arasında bir fark var. Benim bir çocuğum var. Çok yaramaz bir herif ya. Yani ondan çok uğraşıyorum. Beni çok uğraştırıyor bu herif ya.
İnşallah tanışırız. Bana da yeni bir arkadaş lazım. Okuldakilerin hepsini dövdüm babam yüzünden.
Vay anasını ya. Aferin lan sana. <laughs> Oh, öyle mi dövdün, böyle mi dövdün ha? Sen... <laughs>
Alo, bir şey mi oldu?
Yok bir şey, neredesin?
Ödümü patlattın ya. Niye bu telefondan arıyorsun o zaman?
Ya neredesin dedim.
Adliye.
Efendim? Bir saniye. Yenge telefon size.
Alo.
Yağmur?
Ne yapıyorsun sen ya? Selami'nin telefonunun ne işi var sende?
Ya ne olur ne olmaz etrafındaki herkesin numarasını yazdım.
Allah'ım sen aklını koru.
Yağmur hemen şu işe yaramaz doktor kuzenini ara, ona ihtiyacımız var. Yaralı bir herif var ve ölemez, tamam mı? Bak gizlice bizi hastanenin arka kapısından alsın.
Barca'ya mı bir şey oldu?
Ya bir kez dediğimi yapar mısın ya? Oluk oluk kan akıyor.
Ya kim?
Beni aklayacak olan adam.
Yok, soldaki ilk oda.
Yok Zeynep burada. Gitti Amerika'ya, kongreye gitti.
Var çünkü değil mi? O zaman ne bileyim bir güvendiği arkadaşı bir cerrah söylesin bize. Bak bu herifin yaşaması lazım, tamam mı? Yoksa ölürse ben aklanamam.
Sen mi vurdun adamı? Doğru söyle.
He ben vurdum Yağmur. Yatırımın üzerine otuz yıl daha eklemek istedim.
Neredesiniz?
Ümraniye.
Şile'ye hesap hemen.
Ne var kızım Şile'de?
Sen dediğimi yap, Şile'ye git. Ben şimdi konum atacağım, oraya gelecek doktor.
Kim?
Şimdi bu adam konuşursa her şey bitiyor mu?
Tamam güvenilir mi kim?
Ya dediğimi yapar mısın? Gider misin Şile'ye? Ben şimdi göndereceğim doktoru oraya.
Ya Yağmur Allah aşkına.
Bir şey değil.
Şile'ye gidiyoruz. Yaşamayacak bu.
Yaşayacak.
Barbaros. Ya senden çok büyük bir iyilik isteyeceğim ama gerçekten gerçekten çok büyük. Yani bunu yaparsan hayatım boyunca minnettar kalırım sana.
Ee, Demiray sana bir şey bıraktı mı? Numara falan?
Kartını vermişti. Burada.
Abinle birlikte çıktıklarına göre ben onları arayıp ulaşayım onlara.
Siz bu Demiray'ı hatırlıyor musunuz okul zamanlarında?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Zaten ben de onunla şaşırdım ya. Sorunlu bir herifti.
Sorunlu mu?
Aha. Rahmetli Sadri'nin odasını yaktı.
Odasını mı yaktı?
Evet. Sonra da kovuldu zaten.
Yağmur arıyor. Efendim Yağmur? Ne? Yağmur ne diyorsun? Ha. Ha tamam, tamam.
Ne oldu? Ne var?
Şifreli bir şeyler söyledi. Bir şey olmuş. Ben sana haber vereceğim uygun bir zamanda dedi.
Ben polis telsizinden öğrenirim.
Tamam. Ben de bir şey öğrenirsem size haber veririm.
Yok verme verme. Yüksel bizi dinletiyordur. Seninle karşı karşıya geldiğim zaman konuşuruz.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.